Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta elini son çeken kazanan oynayacağız. Oyunumuzun mantığı çok basit. Oyunumuzda çok güzel bir arabayla başlıyoruz ve herkes elini arabaya koyuyor. Ve farklı farklı etkinlikler olup elimizi en son çekmeye çalışıyoruz araçtan. Ve elini en son çeken de arabayı alıp götürüyor. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Bu arada oyunda release diye bir kod var. Bu kod sayesinde bize puan veriyor. Puanların birazdan ne işe yaradığını zaten size anlatacağım. Oldukça güzel şeyler yapabiliyoruz puanla. Birazdan oyunumuz başlayacak. Gördüğünüz gibi şu an lobby 2 bayağı bir kalabalığız gerçekten. Ve başladık abi. Şu an gördüğünüz gibi elimiz arabaya birleşik. Yani nereye gidersek gitsin elimiz uzuyor ve arabaya tutmuş olarak gözüküyoruz. Gördüğünüz gibi elimiz yani garip spagetti gibi uzuyor abi elimiz. Aa, bir tane daha muz var. Muz kardeşliği. Ne yapıyorsun? <laughs> Başka var mı muz? Yok. Başka yokmuş. Ve bir başka kuralımızda amacımız dairenin içinde kalmak. Dairenin dışına çıkamıyoruz. Şimdi puan sistemi ne işe yarıyor hemen bir göstereyim. Şimdi ilk önce bir Selahattin'i bulmam lazım. <laughs> Birazcık zor olacak bu ama tamam, şuradaymış, gel. Selahattin'in üstüne tıkladığım zaman göz gibi sol altta ona farklı farklı etkiler verebiliyorum. Mesela 5 puan vererek Selahattin'i küçültebiliyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha ufuk tıfık bir şeyler oldu. <laughs> Böyle böyle başkalarını trolleyerek onların kaybetmesini de sağlayabiliyoruz ve tornado çıkmış abi şu an. Nerede? Aha orada vallahi tornado var. Ne kadar hayatta kalırsak da bize puan ve XP veriyor. Levellerle de daha böyle troll şeyler alabiliyoruz abi. Muz kardeş ne yapıyorsun? Aa, tornado içime girmiş, görmedim, bir anda geldi. Burada araba da güzel ha yani, şimdi sona kalırsak güzel olur gerçekten. <laughs> Acaba dans etsem nasıl gözüküyorum? Şu an çok merak ettim. Nasıl oluyor? He, elimiz garip. Neyse. <laughs> Aa, burada bir tane daha arkadaş var bak, minilmiş. <laughs> Minilmiş ne demek abi ya? Minilmiş abi. Selahattin gel, senin üzerinde farklı farklı şeyler deneyeceğim. 5 level olduğumuz zaman farklı etkiler alabiliyormuşuz ama şu an dediğim gibi maalesef bende yok. Gruba özel bir şeyler var mı? Gruba katılmıştım ben ama. Aa, pizza verdi bize. Vallahi yerim. Açtım zaten. Oo. Ve bize can verdi sanırsam. Sanırsam şansa bağlı kötü veya iyi pizza geliyormuş. Bana iyi geldi az önce. Güzel abi. Acaba şu an kaç kişiyiz? Bak oraya birileri gitmiş. Aa, ne yapıyorsun abla? Muz gel buraya, gitme. Ben sana lazımsın. Yok. <laughs> Ben sana lazımsın. Aynen. <laughs> Aa, Selahattin'e bir şeyler oldu. Selahattin neredesin? Selahattin neyse. <laughs> Bana yaklaşmazsan mutlu. <laughs> Aa, arabaya ne oluyor? Araba yukarı gitti. Aa. Ya abi şu yapmasanız <laughs> artık yeter ya. Şuna bak abi, araba. Ben burada arabayı nereden tutuyormuşum? Benim kolum nerede? Aa, arabanın bak lastiğinin arkasından tutuyorum ben tam. <laughs> Bu ne abi ya? Ben başkalarına deyip sanırsam şu an kendim yapıyorum abi. <laughs> Duman çıkıyor abi arkamdan ya. Yeter ya, istemiyorum ben böyle şeyler. Selahattin neredesin sen, neredesin? Gel sana küçülme ekstra yapayım da bir daha. Minnacık ol, yok ol. <laughs> Cidden bir daha küçültebiliyor muyum Selahattin'i? Bakayım. Yok. Sanırsam en fazla iki kez küçülüyormuş. O zaman zıplatırım bak. Gördüğün gibi sürekli zıplıyor Selahattin artık. <laughs> Kendi isteğinin dışında. Abi galiba ölmek biraz zor bu oyunda yani, bilmem ama şu an böyle kolay kolay eğlenilebileceğimiz şeyler gelmedi. Bir tornado geldi. Ondan sonra da başka bir şey gelmedi sanırsam. Bu arada 4 level olacağım. 5 level olursam çok güzel olur. Yeni eşyalar gelir böylece. Araba bayağı bir yükseğe çıkmış bu arada. Şuna baksana abi, kollara bak. Her yerde kol var. <laughs> Selahattin kolu niye bu kadar ince ya? <laughs> <laughs> Tipe bak. Çocuğum gibi duruyorsun be Selahattin. Yani belimin boynu anca geliyor Selahattin. <laughs> Elimden tutmuş gibi duruyor, şuna bak. Abi bu arada galiba bende de bir anormallik varmış ya da yok. Baya bir küçülmüş abi. Baksana. Şunların hepsi küçücük. <laughs> Ben mi fazla büyüğüm dedim de yok. Hepsi küçülmüş abi. <laughs> Tiplere bak ya. Bu arada gördüğünüz gibi alanımız iyice küçüldü abi ve 4 level olduk. 4 level olunca pek bir şey olmuyor. 5 level olduğumuz zaman bir işimize yarayacak maalesef. Dondurma falan kullandırabiliyoruz ve gördüğünüz gibi bak tam dedim dondurdular birini ha. Bu adam niye bu kadar minik ya? Şuna bak. Tipe bak. Sana ne yaptılar? <laughs> Nerede? Dur, kayboldu. Şuna bak, şuna şuna. Dur, tıklayamıyorum bile adama ya. Seni daha küçültebiliyor muyuz? Yok, o kadar da küçültemiyormuşuz. <laughs> Ne oldu? Bir şey oldu. Anlamam ama bir şeyler oldu galiba az önce. <laughs> Abi şu kolların şeyine bakar mısın? Çok garip durmuyor mu ya? Her yerde bir tane böyle kol uzamış. Aa, basketbol. Sanırsam buradaki potaya atmaya çalışıyorduk bu topu ya. Dur bir atabileceğim mi bakalım. Girdi mi? Vallahi girdi, 5 puan verdi bana. Aa, çok iyi. Herkes etrafa atıyor da bilmiyorlar galiba oraya atmaları gerektiğini. <laughs> Orada bir tane pota var. Eğer atarsanız size 5 tane puan veriyormuş. Güzel abi. 70 puanımız oldu şu an. Vallahi 5 level olsun var ya. Selahattin'i dondurup dondurup duracağım. <laughs> Dur, top gidiyor. Biraz oynardık arkadaş ya. Tüm topları kaçırdılar. Bu arada araba bayağı bir yükseldi şu an gördüğünüz gibi yerden. Uçtu gidiyor ya araba. Aha, birileri daha küçülttü beni. Aa, birileri beni küçülttü. Ya ben küçük olmak istemiyordum. Bana ne? Aa, kılıç verdiler. Saldırın. Dövüş. Kavga. Aa, bana hiçbir şey olmuyor galiba ya. Çok az vuruyorlar. <laughs> Bilmiyorum. Selahattin takım gel. Dal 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 dal. Bakayım cidden çok az can gidiyormuş ya. Bu ne abi? Gitmesin daha iyi. Vallahi üflesem daha çok canları gider herhalde. <laughs> Ben pek kişiye bulaşmak istemiyorum abi. Gerek yok. Onlar da bana bulaşmazsa ben mutluyum açıkçası. Arkadaşlar sakin olun lütfen. Tamam, <laughs> kılıçlar gitti ve bayağı bir kişinin canı azaldı gördüğünüz gibi. Benim canım da %20'ye gelmiş abi. Aha, ve bir kez daha topumuz geldi. Hemen şöyle bir basketbolcu yeteneklerimi kullanarak hemen attım mı? Ve attım, güzel abi. <laughs> Bak şuradaki kare var ya abi. İçindeki kareye tutturursanız, şuralarına falan atarsanız direkt giriyor. Bu arada bir şey fark ettim. Sanırsam çok az kişi küçülmemiş olarak kalmış. O zaman ben bir onları küçülteyim abi. Şimdi ayıp olur onlara, yazık. Herkes minnacık olsun değil mi? <laughs> Şuna baksana, sadece bir kişi kaldı küçülmeyen. Yok, bir de muz kalmış. Tamam, muz kalsın abi, muz ayıp. Muz küçültmek ayıptır. <laughs> Aa, top geldi. Hadi basketbol oynayak. Çift kale maç. Dur, basketbolda çift kale maç diye bir şey var mı acaba? Neyse. Aa, bir şeyler iniyor galiba havadan. Nereden iniyor? Beni birisi zıplattırıyor ya. Ben zıplamak istiyorum. Aha, vallahi iniyor bir şey bak oradan. En son böyle bir oyunda bunu açtığımız zaman bir şeyler olmuştu ama aa, basketbol topu gelmiş. At bakalım. Vallahi atıyorlar basket toplarını. <laughs> Random bir oyuncu bir ödül alacakmış ve Selahattin basketbol topu aldı bir daha. Kaç kez aldı ya bu çocuk? Az al be. Bize de versinler azıcık. <laughs> Herkes zaten minnacık oldu. Aa, deprem! Ne oluyor be?
Her yer Aa, alttan bir şeyler çıkacak sanırım. Mı? Bilmiyorum. Aha, yanlışlıkla aşağıdaki şeyleri gördüm ama. Ne oluyor şu an? Herkes zıplıyor. Ben de mi zıplamam lazım acaba? Aa, patates verdi. Aa, sanırım patlayacak. O patlayacak sanırım. Ve hala zıplıyorum. Beni zıplattırtmayın lütfen ya. Bak patates orada. Patates sanırsam bir kişi de patlayacak abi. Ve araba daha da yukarı çıkıyor. Daha nereye çıkacağım be? Şuna baksana arkadaş. Her yerde kollar uzamış. Bayağı az kişi kaldık bu arada ya. Bu kadar yani ilk başladığımızda cidden çok daha fazla ve göz gibi patates patladı. Bayağı bir canını götürdü. Direkt öldürmüyormuş. Ya abi her yer duman altı oldu ama. <laughs> Aa, bir daha drop iniyor. Alsam almayacağım ya. Ben vallahi korkuyorum bundan. Bak yine bir şeyler patladı yanımda zaten. Ve ne çıktı ki? Aa, adamın üstüne girdi. Ve birisi sanırsam taco aldı abi. Yemek. Yesin, afiyet olsun. Bizim belki takomuz olmayabilir ama muzumuz var, muzum. <laughs> O tip de be öyle. Çok yakışıklısın. Aa, herkes zıplıyor. Yok, deprem oluyormuş. <laughs> Herkes o yüzden zıplıyormuş. <laughs> Aa, sıcak patates var bak yine. Eğer o bize gelirse patlar. Vallahi gideriz ha. Ekran çok sallanıyor ya. Vallahi bu kadar bir tık fazla sallanıyor. Patates nerede abi? Ben patates görmüyorum ama. Ya Selahattin zıplatma artık beni. Yeter ya. Tıklayamıyorum bak. Selahattin'e zıplatma vereceğim ama tıklayamadığım için veremiyorum bile. Patatesin nerede olduğunu bile görmüyorum. O kadar kafam dönüyor ki şu an. Zıpla bakayım Selahattin, zıpla azıcık sen de gör. <laughs> Eğer bir tane daha kılıç kavgası falan gelirse abi fena sıkıntılar çıkar ve gördüğünüz gibi şu an daire değişiyor. Aa, yani hiçbir özelliği yok ki dairenin şu an yer değiştirmesinin ama değiştiriyor sadece. Ya vallahi bir 5 level olayım da bir sürü özellik harcayacağım ya. Aha, tornado geldi. Vallahi geldi. Kaçın. Dur Selahattin'i bir daha zıplatalım. <laughs> Zıpla bakayım Selahattin. Ya o mu beni zıplattı? Ben onu zıplatamadım galiba. Ay arkadaş ya. Tornado Bey biz buradayız ama sen onun dışına çıktın ya. <laughs> Birazcık yanlış yere gitti sanırım. Aha, ne oluyor? Aa, güç gitti sanırsam. Işıklar falan gitti. Hayda. Burada 5 olmamama çok az kaldı. Umarım kaybetmem ya. Ve random birisi bir ödül kazanacakmış. Bakalım kim olacak? Biri aldı ama aa, zıplama şeyi aldı. Daha yükseğe zıplayabilecek artık o kişi. Hadi son bir X bir daha aldığım zaman 5 level olacağım ve Selahattin'in <laughs> Selahattin sen bekle bekle. Aa, ne oldu? Aa, lazer var. Lazer geliyor. Aa, 5 level oldum. Birilerini dondurup onları lazeri çarptırabilirim aslında şu an ha. Çok mantıklı olur ama şu an onunla uğraşmayacağım. Çünkü bana da çarpabilir lazer. Aa, çok zor bu. Bana çok zorlaştı oyun. Bu lazerler çok zor. Aa! Bak vallahi birini donduracağım bakalım. Olacak mı bilmiyorum ama. Ve dondurdum abi. Bakalım canı gitti mi bunun? Bilmem. Gitmiş olabilir belki. Aa, dur dur dur. Ya biri yine beni zıplatıyor. Ya hayır hayır zıplatma. Tamam neyse, event bitmiş sanırım. Şimdi Selahattin sen gel bakayım gel. Gel bir tıklayamıyorum ki, dur <laughs> Selahattin'e tıklayamıyorum. Aa, basketbol topu geldi. Dur, atabilir miyim ki ya? Zıplarken atmam bayağı bir zor ama attım abi, bak hala atabiliyorum. Şimdi Selahattin. Ya Selahattin'i dondurdum. Havada dondu Selahattin. <laughs> Havada dondurabildik Selahattin ama. Abi zıplamak istemiyorum artık, yeter ya. Bir daha dondur Selahattin. Yok, 30 saniyede bir kullanabiliyormuşuz abi. Ah yeter be. Aha, birisi sıcak patates aldı. Hemen onu donduracağım abi, dur. Başkası aldı bu sefer. Alan kimse onu donduracağım abi. Tamam güzel. Artık sıcak patates bizim yanımıza gelemez. Aa, midem birazcık bozuldu galiba benim.
<laughs> O ne be? He, kutu inmiş yanıma, korktum ben, açmam abi onu söyleyeyim. Ya abi ne güzel şey geldi adama ya, açan kişiye. Ne oluyor? Aa, tersine gidiyorum bak. W'ye bastığım zaman geri gidiyorum. S'ye bastığım zaman ileri gidiyorum. Aa, ne yaptılar bana ya? Sanırsam şu en alttaki mor olandan yaptılar bana. Onu yapınca böyle tersten falan gidiyoruz abi. Bayağı garipmiş bak bu. Sıkıntı. Selahattin'e bundan yapayım da görsün. Ya Selahattin dondurma beni artık, yeter ya. Aa, basketbol, dur atayım hemen. Hop hop bak nereden üçlük. Olmadı. Bu sefer olmadı abi. <laughs> Selahattin'i bir donduralım abi ilk önce. Birazcık akıllansın burada. <laughs> Sonra bir de ayarlarını ters döndürelim. Oh, artık W'ye basarsan S'ye gidersin. W'ye basıp S'ye gitmek nasıl bir cümle bilmiyorum ama. <laughs> Ya abi Selahattin yeter artık ya. Canı da full zaten çocuğun. Aa, helal lan Selahattin sana. Tam havadayken beni dondurdu bak. Hiçbir şey olmayacak bana şimdi. Abi birbirimizi şimdi bence korumamız lazım. Canı az olanları dondurup oyunu kazanabiliriz. Bak demedi deme bana Selahattin. Tam zıplamaları gerekirken adamları donduracağım ki kaybetsinler. Ama ben de birazdan kaybedeceğim sanırsam. Abi tamam. Başkalarıyla uğraşmayacağım şimdilik de. Aa, ne oluyor? Tamam, bundan da geçtik. Vallahi çok az canım var. Umarım gitmem ya lütfen. Ölmek istemiyorum. 44 puanım kaldı. Bayağı hızlı harcadım az önce puanlarımı ve bayağı bir küçülmüş burası ya. Aa, sıcak patates var birinde. Aman aman. Aa, ona geçti. Ya manyak. Gel, o ne böyle? Adam tam nereye çıktı? Aa, bana mı geldi? Yok, yere gitti. Ha, tamam. Sıcak patates gibi. Pizza verdi bir tane ama ben yemeği istemiyorum. Eğer kötü pizza geldiyse çünkü giderim abi direkt. Hiç canım yok çünkü gördüğünüz gibi. Abi herkesin canı ne kadar güzel ya. Bir benim mi bu kadar kötü? Anlamadım ki. Çok kötüyüz şu an ya. Abi iki tane patates geldi. Ya Selahattin sakın onu bana getirme lütfen. Aha, uçan birinde patates var. Lava mı geliyor? Ne? Hani? Aha, şunun üstüne çıkmamızı istiyor bizden. Aha, bir daha patladı. Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Şu an çok zor oyun. Şu an cidden biraz zorlaştı. Sürekli patates gelip duruyor abi birilerine. Sürekli ama sürekli patates geliyor ya. Son kaça kaldık bu arada? Biz 3, 6, 7, 8 kişi falan kalmışız sanırsam. Selahattin'e bir şeyler yapsak mı ya? Ya da neyse, Selahattin'i yapmayalım artık değil mi? <laughs> Bir donduralım ama şimdi. Dondurmadan olmaz abi. Bir de üstüne çıktık mı? Oh mis. <laughs> Aa, yine mi küçülüyorum ben be? Ne kadar küçüleceğim daha ya? Bırakın beni. <laughs> Abi atom taneciğine dönüştüm artık, yeter lütfen. Aa, basketbol topu. Severiz. <laughs> Aa, Selahattin'e bir şeyler oldu. Ne oldu Selahattin, yere düştüm bir sanki. <laughs> Yazık ya. Aa, her yerde şey geldi. Bir sürü gördüğünüz gibi böyle tuzaklarımız geldi. Sanırsam bastığımız gibi canımızı götürüyor bunlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Ya büyük ihtimalle ilk böyle garip bir olayda direkt ben gideceğim abi. Ya bu pizzayı yesem mi ya? Vallahi yedim pizzayı. Riske girdim ve tamam güzel abi. Sağlık verdi sonunda ya. Gördüğünüz gibi sağlığımız bayağı bir yükseldi şu an. Şu an çok daha rahat bir şekilde devam edebiliriz oyuna. Ve kılıç savaşı mı? Aa, hayır. Vur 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 vur. Vur. Hayır. <laughs> Canım çok az abi. Canım çok az. Hayır, kaybedeceğim galiba. Hayır. Hayır, vurma bana. Git be. <laughs> Oo, çok hızlı azalmış canım. O kadar azaldığını görmemiştim. Bit lütfen, bit. Bit lütfen. Tamam, bitti. Oh, çok korktum. Abi vallahi bu ne ya? Çok kalabalığız. Çok sıkıntı. Gerçekten şu an aşırı zor ya. Her yerde bir şeyler var ve yine canım azıcık kaldı. Aha, tornado geldi ve kaçabileceğim hiçbir yer yok benim şu an. Ne oldu? Tuzağa mı bastım? Aa, ana Ben ya bir de o kadar dedik tuzağa dikkat edelim diye ya. Neyse, sağlık olsun. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Her oyunda kazanacağız diye bir şey yok. Eğer bu tarzın devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haber olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Vallahi şuraya kıvrılıp uyumuşum ha. <laughs>